Herkese tekrardan selamlar. Bir tane daha YouTube videosu, hatta Facebook'ta, Twitter'da da paylaşılabilecek bir video çekmek istedim tekrardan. Bugün tabii, bugün altı Aralık iki bin yirmi bir. Hani seçmek istediğim konuda aslında seçtiğim konuda konuşmak istediğim konuda son zamanlarda, son birkaç günde de aslında özellikle e, gündemde yer alıyor. Gündemde aslında önemli bir e, noktaymış gibi, e, siyasetmiş gibi görülebiliyor. Aslında tabii hani aslında gibisini de çok kullanmamak lazım. Önemli bir siyasal e, durumu anlatıyor gelişmeler. Bu da aslında burada da konuşmak istediğim nokta işte bu siyasal mitingler, siyasal mitinglerin, mitinglerdeki kalabalıklar, kalabalıklar üzerinden e, yapılmak istenen e, siyaset, kalabalıklar üzerinden veya mitinge katılanların üzerinden oluşturulmak istenilen siyasal mesajlar ve bununla birlikte de e, siyas- bunu da siyasetin e, bir parçası yapma arzusu üstüne konuşmak e, lazım. E, Şimdi burada ben notlarımı da aldım bu e, video için, bu konuşma için. Çok da çok çok da uzun uzak uzun tutmaya e, pek de gerek yok aslında. Hani daha detaylı konuşmalar aslında daha teorik içeriği olan, e, daha çok düşünsel içeriği olan konulara eğilmek lazım. Mesela hani e, diyelim ki hani e, kalabalıklar ya da siyasal olarak e, kend, sizin için önemli olanların rakamlarının büyüklüğü ne kadar önemlidir? Bunu tabii demokrasi teorisi, demokrasi düşüncesi içerisinde konuşmak lazım. Bunu aslında başka zamanlarda, başka zamanda detaylıca konuşmak lazım ki çok ciddi bir konu tabii, hani çünkü onun içerisinde e, hani ne kadar kalabalık olduğunuzun, çoğunluk olduğunuzun öneminin ne olduğu var. E, ne kadar e, çok insana hitap ederseniz o kadar çok güç kazanırsınız ve bu gücün e, ne anlama geleceği problemi var derken biz ben hani bu oraya pek girmiyorum. Burada e, kısaca işte bu güncel mitingler üzerinden konuşmak istiyorum. E, Bir kere bu şu mitinglerde, miting meselesinde veya kalabalıkları toplama meselesinde ortaya çıkan en önemli e, durum aslında propagandanın, tabii doğal olarak bu, bu bir doğal bir e, faaliyet, propagandanın ne kadar çok e, öne çıktığı, propagandanın ne kadar çok kullanıldığını görüyoruz. Partiler açık, çok çok net olarak, yani C H P'si, A K P'si veya hani ayrıştırmamak lazım. Yani özellikle majör partiler burada e, kalıp propagandalarını süreklileştirme siyasetini uyguluyorlar. Yani bu mitingler hani her zaman için aslında propagandalarını devam ettiriyorlar ama bu mitinglerle özellikle belki bir adım daha veya bir kat daha güçlendirmeye çalışıyorlar propagandalarını. Propagandalı, propaganda süreçlerinde ne kadar süreklileştirdiklerini bize anlatıyor bu durum. Bu da önemli bir aslında siyasetin içerisindeki gerçeklik. Tabii ki bu hani sadece Türkiye ile de kısıtlı olmaya bilir. Burada bu mitinglerde şimdi notlarım üzerinden tekrar düşünürken, notlarıma baktıktan sonra tekrar düşünürken gördüğüm noktalardan bir tanesi de mitingler üzerinden, kalabalıklar üzerinden partilerin kamusal alana ne kadar hakim olmak istediklerini görüyoruz aslında. Kamusal alanı, kamusal alanın ne kadar çok kontrol edilebildiği veya kamusal alan içerisinde ne, üzerinde ne kadar çok bulunursanız o kadar siyasetiniz etkin olur düşüncesinin ne kadar hakim olduğunu görüyoruz. Yani e, ben mesela şöyle bu mitinglerde bir topladığınız veya mitinglerinize gelen insan sayısına ulaştığınız, mitinglerde ulaştığınız insan sayısına belki bir tweet üzerinden daha da bir tweetle o mitinglerdeki ulaşılan insan sayısının çok daha ötesine geçebilirsiniz. Ama partiler hala Türkiye'de klasik olarak e, bu mitinglerine de yani ne var canım, bir Twitter'dan mesaj atarız, bizi şu kadar insan görür, mesajımızı da ulaştırmış oluruz diyerek meseleyi orada bırakmıyorlar. Bunun e, orada kamusal alanda fiziki olarak kamusal alana ne kadar hakim olduklarını veya hakim olmaya çalıştıklarını görüyoruz. Tabii bu e, liberalizme tabii burada girmeyeceğim ama liberal bir bakış açısına göre aslında problemli, problemli ve üzerine daha çok gidilmesi gereken bir e, durum. E, Bu şimdi tekrar e, e, bu kamusal alana hakim olma üzerinden bir de şu durum karşımıza çıkıyor. E, mitinglerin ne kadar kalabalık olduğunu, e, ne kadar rakamda insanın orada bulunduğunu aslında partiler ve e, devleti yönetenler bir bakıma manipüle ediyorlar veya manipüle etmeye çalışıyorlar. Yani biz şu an, diyelim ki C H P bir alanda miting yaptığında işte biz şu rakamı bulduk, bu rakamı bulduk, bu büyük rakamlardan bahsedilir. A K P yorumluyorsa C H P'nin mitingi daha az sayıdadır, C H P'nin söylediği değildir. İşte A K P ben bir zamanlar vardı hani milyonlar, milyon insanı topluyorum ya da yüz binlerce insanı topluyorum e, düşüncesine C H P tam tersini söyler. İşte bu alan maksimum şu kadar alabilirdi, sen veya siz nasıl böyle bir e, rakamı topluyorsunuz, rakamda insanı oraya topluyorsunuz gibi soruları sorarlardı ve birbirleriyle bu konuda yarış yaparlardı ve şimdi seçime yaklaştığımız zamanlarda bu siyasetin veya bu tip bir siyasetin devam edeceğini de aslında tahmin edebiliriz. E, mitingler çoğaldıkça farklı şehirlerde, farklı yerlerde, farklı meydanlarda bu mitingler çoğaldıkça muhtemelen bu rakam siyasetini, rakam yorumlama, rakam ortaya çıkarma, rakamları kendi isteyince değiştirme siyasetini de e, göreceğiz. Tabii hani çok çok kısa demokrasi teorisinin içerisinde daha uzun konuşulması gereken bir konu bu ama çok kısa şunu söylemek istiyorum. Tabii ki e, çok sayıda insanı e, bir yere toplayabilirsiniz. Onlar üzerinden bir siyasal propaganda gerçekleştirebilirsiniz. Bunda gayrimeşru bir yan yok. Ama e, şunu söylemek lazım. İster A K P yapsın, ister C H P yapsın. Siz şu, şu, şunu söylemek, şunu özellikle belirtmek gerekiyor. E, ne kadar çok bir mitingde, bir toplantıda ne kadar çok insanın sizin e, tarafınızda olduğu veya orayı ne kadar çok, ne kadar kalabalıklaştırdığı sizi aynı zamanda siyasal olarak haklı yapar mı? Yani ben şu, şu A K P'den diyelim ki C H P şu kadar fazla sayıda insana ulaşıyor bir e, miting içerisinde. Dolayısıyla C H P'nin söyledikleri artık daha mı haklıdır? Veya tam tersine A K P için de düşünebilirsiniz. A K P bunu özellikle e, geçmiş seçimlerde, geçmiş veya referandum süreçlerinde bunu ciddi olarak kullandı. Yani biz bu bizi daha mı e, haklı yapar? Biz biz böylelikle ne kadar kalabalığız o kadar haklıyız e, siyasetini uygulamak diyelim ne kadar sizi gerçekten haklı yapar, ne kadar e, doğruların içinde olduğunu gösterir. Bu tartışma konusudur. Bana sorarsanız tabii ki hani e, ne kadar çok kalabalığa ulaşırsanız o kadar haklısınız siyasetinin doğru olduğunu e, düşünmüyorum. Bir de şunu da söyleyeceğim ve aslında çok da uzatmadan bunu, bu konuyu e, kapatmaya çalışacağım. E, partiler katılan mitinglere katılan insanları istedikleri gibi yorumluyorlar veya onlara istedikleri isimleri veriyorlar. Şimdi mesela burada not almışım. Diyelim ki sizin siyasetinizin diline göre, sizin siyasetinizin içeriğine göre oradaki insanların isim, oradaki topl- topluluğun diyelim ismi e, giderek değişiyor. Diyelim ki e, halk oluyor, millet oluyor, emekçiler oluyor, ezilenler burada oluyor. Özellikle bu tip hani e, kelimeleri e, veya kavramları özellikle kullanıyorlar. Kitleleri parti veya o, o organizasyonu düzenleyenler oradaki insanları e, istedikleri şekilde e, niteleyerek siyasetlerini yapıyorlar. Onlar üzerinden de başkalarına mesajlar vermeye çalışıyorlar. İşte halk burada gibi veya işte millet burada e, siyasetiyle, söylemiyle kendilerine e, bir bakıma güç kazandırmak istiyorlar ve kitleleri de o şekilde nitelemek doğru sözcük mü bilmiyorum ama niteleyerek de belki de onları kendi istedikleri yere, kendi istedikleri seçmen e, formuna, e, şekline getirmeye çalışıyorlar. Bunda ne kadar başarılı? Aslında hani azımsanmaması gereken derecede de başarılı olduklarını e, söyleyebiliriz. Şimdilik burada bırakayım. E, sonra tekrar e, yeni konularda yeni videolar çekmeye çalışacağım. E, bu dakikaya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.